Ne haber?
İyidir senden.
İyi.
Selim, ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi biz hala birlikte miyiz yoksa ayrıldık mı?
Nereden çıktı şimdi bu?
Ne bileyim, dün gece aramadın. Böyle gülen suratlı mesaj da atmadın. E bugün kapıda da beklemiyordun.
Kafam karışıktı biraz. Sen de kabul et, dün çok garip bir gündü.
Hı hı. Evet.
Sana bir şey soracağım. Dün söylediğin şeyle ilgili. Hani bana sihirli güçlerim var demiştin ya.
Ceren!
Ah!
Ceren, iyi misin? Ha?
Ceren?
Ayşegül, senin sihirli güçlerin mi var?
Ceren! Ceren! Üf, ne yapacağız Selim?
Dur dur bana bırak.
Ceren! Ne? Ha?
Şimdi ödeştik.
Ayşegül, ben demin yanlış mı duydum? Senin sihirli güçlerin mi var?
Hı hı. Var. Ama kimseye söyleme, tamam mı?
Hadi söyle bakalım Duman. Tutturdum baş başa konuşalım, baş başa konuşalım. Ne oldu?
Selda, üç yüz kırk milyon Y T L'yi bulmanın bir yolunu buldum ama yardımına ihtiyacım var.
Neymiş?
Dünyayı ele geçirmek.
Ay yine mi?
Evet ama bu sefer çok kusursuz bir plan hazırladım.
Öf. Hayır, sakın beni karıştırma Duman. Benim başımı Ferit'le belaya sokma. Öf.
Ama eğer bana yardım etmezsen ben bu nafakayı ödeyemem ya. Hapse girerim Selda. Hapislerde çürürüm. Koğuşumdaki sokak kedilerinin maskarası olurum. Ya için el verir mi buna Selda? üç yüz kırk milyon Y T L. Ya tüylerim tek tek altından olsa yine yetmez ya. Of of, özbeöz ablamdan yardım görmedikten sonra ya batsın bu dünya ya. Bitsin bu rüya ya.
Ama ben arka planda dururum. Etliye sütlüye karışmam.
Tabii tabii. Sen zaten alım satım işlerine bakacaksın. Bak şu önümdeki kağıtta ihtiyacım olan şeyler yazılı.
Hı.
Bir zahmet alıver.
İki litre süt, bir kutu ithal kedi maması, üç yüz bin asker, dört yüz tank. Duman ben bunları nereden bulayım?
Ya tamam tamam çok kasma. Kedi maması yerli olsa da olur. İş çıkartmayın başına.
Yani şimdi uzun sözün kısası benim böyle bir sihir yapabilme yeteneğim var. Bana tuhaf gözle bakmıyorsunuz değil mi?
Saçmalama Ayşegül, tabii ki bakıyoruz. Ay kızım sen açmışsın ya. Gözümde var ya bir kat daha büyüdün ha.
Yok canım, öyle önemli bir şey değil.
Önemli değil mi? Ayşegül dalga mı geçiyorsun sen ya? Bu manyak bir şey. Ay ben hayatımda böyle bir şey duymadım. Ya hatırlıyor musun? Hani bir kere ben kendi kendime mum yakabiliyordum böyle parmağımı uzatarak.
Ha, hatırladım.
Ay ben o zaman bile ne kadar heyecanlanmıştım, değil mi? Ay yok Ayşegül, ben dayanamayacağım. Benim bunu gidip herkese anlatmam lazım.
Aa,
Gazetelere birinci sayfadan girmem lazım. Manşet olur bu haber, manşet. <laughs>
ama anlatamayacaksın.
Niye?
E, çünkü dedim ya benim sihir yapabilme yeteneğim var ve bunu senin şu anki anlattıklarını unutman için kullanacağım.
Ha. Demek ki sihirli güçleri böyle parmağını döndürerek yapıyorsun. Ay muhteşem bir şey bu ya. Yok bu, bu güzel olmadı. Deminki daha iyiydi.
A, a, ama sen hatırlıyorsun, niye unutmadın ya?
Değil mi Selim?
Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Hayır olamaz. Ceren de kırk bir olmuş.
Buyurun işte, buyurun küçük hanım. Böyle bol keseden kullanırsan sihirleri küçük hanımcığım, böyle kala kalırsın.
E peki ne olacak şimdi? En yakın arkadaşımla erkek arkadaşım sihirli güçlerim olduğunu biliyorlar. E ne olacak?
Dua et kızım, dua et başkaları öğrenmesin. Çünkü bilen normal insanların sayısı üçü geçerse artık sihirle unutturamazsın.
Üç mü? İki oldu bile.
Aa Ferit enişte. Biliyor musun? Aa, a, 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 ay ay Ayşegül ağzımı kapa yoksa ağzımdan kaçıracağım.
Kaçır kızım kaçır, duyan duydu zaten.
Ceren ne olur söz ver bana, kimseye söylemeyeceksin ha?
Ee, tamam ama bir şartla. Benim için sürekli sihir yapacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam, neye tamam diyorsun ezbere? Niye böyle konuşuyorsun kızım? Buyurun size beş tane bilet. Her biriyle bir tane sihir yapabilirsiniz. Hadi.
<laughs> Beş mi? Ay niye o kadar az?
Ay niye o kadar az? Çünkü canım normal insanların iki şey konusunda çok dikkatsiz davrandığı görülmüştür. Bir silah, iki maazallah sihir. Hadi bana müsaade.
Ferit enişte dur. Ayşegül, Ferit enişteyi gideceği yere sihirle göndersene ne olur.
İşte bu, anladın mı? Bu pozisyona düşürdünüz beni. Ya.
Hadi hadi parmakları görelim. <laughs>
Peki.
Evet.
Ay. <laughs> Ay çok iyi ya. Hadi gidip okulu dağıtalım.
Ya ama Selim nerede?
Bilmem. Hadi gidip sihirle Selim'i bulalım.
<laughs> Ya canı bir şey mi sıkkın Selim?
Ya boş ver Rüya.
Yo, var bir şey.
Bak. Hop.
Toygar ve adamları. <laughs> Ay Selim, fark ettin mi? Toygar ne kadar hoş bir çocuk değil mi? <laughs> Ay bana sorarsan bence Toygar bu okuldaki en yakışıklı çocuk. Bence bütün kızlar ona bayılıyor. Bak şimdi. Günaydın Toygar. Ay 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 çok pardon.
Oh. Ah.
Çok pardon. Çok ay, çok pardon.
Önemli değil. Oh.
Neyse. <laughs> Bana müsaade.
Fethi, Naci, ben size demedim mi Rüya bana doğru koşarken öne gelip baraj kuracaksınız diye?
Dedin Toygar abi.
Evet, dedim. Niye durmadınız?
Abi cam güvenliğimiz yok.
Oo. Yazık. Kıyamam be. O zaman size ben bir ferdi kaza sigortası yaptırayım çocuklara. Nasıl olsa Rüya çarpmazsa ben çarpacağım size. Sen niye bakıyorsun?
Sen niye bakıyorsun diye merak ettim, ona bakıyorum.
Hı, ben bakarım.
Ben de bakarım. Bakıyorum.
Bakamazsın.
Ben de bakarım.
Ay baksana bunlar yine birbirlerine girecekler.
Bakamazsın.
O zaman hadi kaynaştıralım
Bakıyorum işte.
Bakamazsın.
onları. Yap Toygar'a bir halay sırrı.
Bakarım.
Bakamazsın.
Saçmalama, olmaz.
Yap yoksa sırrımızı herkese söylerim.
Bakamazsın.
Bakarım.
Bakamazsın.
Allah! Aman!
Fethi, Naci ne duruyorsunuz? Katılsanıza alaya.
Emredersin Toygar abi.
Oh!
Şapi şapi şapi.
Ay çok iyi ya.
Siz ne yapıyorsunuz? Hı?
Yok yok, kesin Ayşegül yapıyor bunları. Benim Ayşegül'le bir konuşmam lazım. Bu böyle olmaz.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Hiç vakit kaybetmeden hemen sözlüğe başlıyorum.
Ne?
Bakalım bugün sözlüğümüzün ilk talihlisi kim acaba?
Ya abi hadi be.
Hı.
Ne sözlüsü bu ya? Ne bileyim oğlum ben de.
Ya Ceren ne olur yapmayayım ya, ne olursun.
Ne olur lütfen lütfen. Kızım sözlü yapacak.
Tavla!
Ay.
Hadi çocuklar toplanın başıma. Tavlada nasıl zar tutulur onu göstereceğim size.
Kalkın kalkın.
Gel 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 gel. Gel yavrum sen de gel. Sen şöyle geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.